<laughs> Sen hala düşüne dur Selena ama ben zamanda yolculuğu nereye ve ne amaçla yapacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> Telefon denilen bu hayırlı icadı ortadan kaldırmak için bin sekiz yüz yetmiş altı yılına gidiyorum. <laughs> Evet. Aa, bin sekiz yüz yetmiş altı yılı böyle mi ya? Ah. Ay çok korktum. Kertenkele. Bağırma be bağırma. Yanlışlıkla taş devrine gelmişim. Hemen bin sekiz yüz yetmiş altı yılına dönüp Graham Bell'in telefonu icat etmesine engel olmalıyım. Bir dakika. <laughs> Bu dönemde de kötülük yapılmaz diye bir kaide yok ki. <laughs> Hunga bunga, kafasına vuranga vuranga. <laughs> İşte böyle. Yavaş yavaş olacak. <laughs> Şimdi bin sekiz yüz yetmiş altı yılına gönül rahatlığıyla gidebilirim. <laughs> İşte telefonu icat eden adam bu. Demek ki ilk telefon böyle bulundu. Tamam peki, telefonu icat ettin. Tek bir telefonla kimi aradın peki ya? <laughs>
İnce tel buraya, kalın tel de buraya yerleşti mi?
dünya yeni icadımla tanışmış olacak. <laughs>
O kadar çabuk sevinme istersen Graham. Bence kalın telle ince telin yerini değiştir.
Ah, ne oluyor ya? Yoksa bu kalın telin yeri burası değil miydi?
Evet, aferin. Orası ince telin yeri.
En iyisi notlarıma bir daha bakayım. Ha?
Birkaç formülle oynadık mı bu iş tamam.
Tabii ya. Tam tahmin ettiğim gibi. İnce tel buraya, kalın teli de şu devreye yerleştirdik mi, dünya yeni icadımla tanışmış olacak. Hadi bakalım Graham. Hadi oğlum. Biraz cesaret. Ya şimdi ya hiç. Ah! Ah! Yanlış yaptım. Onca yıllık emeğim boşa gitti. Ah!
Ne yapalım Graham? Zirvedeyken bırakmak lazım. Haydi ben kaçtım. Telesekreteri konuşamayanlardanım. <laughs>
Hello. Hello. Yok.
Evlilik gibi ciddi bir karar almak için henüz çok erken. Birbirimize biraz daha zaman tanıyalım. Evet, galiba en doğrusu bu oldu. Göndereyim. Şebeke mi yok? Ama nasıl olur?
Ne oldu Selena, ne yapıyorsun?
Uf, kızlar, Burak'a mesaj atmaya çalışıyorum.
Mesaj mı?
Hı hı. Kızlar, düşündüm de yüzle konuşmaktansa mesaj atmak daha kolay olur. Hem zaman kazandırır. Belki düşünüp bana hak verir. Uf, ama şebeke yok diyor. Ya burası kapsam alanı dışında olabilir mi?
Selena, o elindeki ne?
Evet Selena, o ne?
Cep telefonu hayatım. Hani geçen hafta Burak hediye etmişti ya, size göstermiştim.
Cep telefonu ne demek?
Rakamlar da var. Aa, ben de bakacağım.
<laughs> Kızlar iyi misiniz? Aa, kızlar yani niye telefonu ilk defa görüyormuş gibi davranıyorsunuz?
E çünkü ilk defa gördük.
Çok ilginç bir alet. Ne işe yarıyor?
Kızlar hadi dalga geçmeyi bırakın. Burak'a mesaj atmam lazım. Yardımınız gerek.
Bununla mı çekiyorsun mesajı?
Evet.
Aa, çok enteresan ya. Demek artık telgrafın elde taşınanı da yapmışlar.
Kesin Japonlar yapmıştır.
Selin'cim ne telgrafı? Bu zamanda telgraf mı kaldı? <laughs> Bu telefon, yani telefonun cepte taşınanı.
Telefon ne demek?
Kızlar, siz ciddi misiniz?
Nasıl yani? Şimdi ben buradan konuşacağım. Ozan da aynı anda benim sesimi duyacak, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Aha, öyle bir şey olsa ne güzel olurdu ya.
Nasıl güzel olurdu. E zaten öyle bir şey var. Kızlar, inanmıyor musunuz? E sizin antrede de var telefon.
Nerede? Bizim antrede mi?
Evet. Ya siz kesin bir şeyler karıştırıyorsunuz ama gelin benimle. Kızlar bakın doğruyu söylüyorsunuz değil mi? Üç kere söyledim yok dediniz. Eğer şaka yapıyorsanız çok kötü. Bu ne? Telefon nerede?
E, telgraf tabii ki Selena.
Ama bu nasıl olur? Ya kızlar, burada telefon olması lazım.
Ah, hoş geldin Selena kızım. Kızlar ben Zülfikar'a telgraf çekeceğim. Aslı Hanım karpuz aşerdi. Nereden bulacaksa karpuz alsın gelsin.
Karpuz lazım, stop. Aslı Hanım istedi. Stop. Bulmadan gelme, stop. Heh. Kızlar, Allah bu telgrafı icat edenden razı olsun. Ya bir de icat edivermeseydi hayat ne kadar da zor olurdu, bir düşünsenize. Oy, oy.
Tabii ya, eğer icat edilmeseydi.
Ne oluyor Selena?
Birazdan öğreneceğiz kızlar ama önce odanıza çıkmamız lazım. Hadi gelin. Alexander Graham Bell. Evet, telefonun mucidi oydu. Ee, Leyla, internet açık mı?
İnternet mi?
O ne ki?
Of, tabii ya. Telefon yoksa internet de yok.
Selena, neler oluyor bize anlatmayacak mısın?
Kızlar biliyorum size çok garip geliyor ama... Yani telefon çok kullanılan, her evde, her cepte bulunan bir aletti. Yani <laughs> bir saat öncesine kadar.
Peki biz neden bilmiyoruz?
Siz bilmiyorsunuz çünkü biri zamanda yolculuk yapıp telefonun icat edilmesini engellemiş.
İyi ama kim yapabilir ki böyle bir kötülüğü?
Hadi.
Hades.
Ben de tam bunu söyleyecektim. Ama önce bir araştırma yapmam gerekiyor. Evet. İşte burada. İskoç asıllı Amerikalı bilim adamı deniz ve hava taşımacılığı üzerine geliştirdiği projelerle anılır. Olur mu canım? Graham Bell'in en önemli icadıydı telefon. İnsan sesinin bir yerden başka yere aktarılmasına yarayacak bir cihaz icat etmek için çalışan Bell, yıllar süren çabaları sonuç vermeyince ve icadı patlayınca akli dengesini yitirdi. Düşündüğüm gibi bu tam Hades'in işi.
Peki şimdi ne olacak Selena?
Ne yapacaksın?
Ben de zamanda yolculuk yapma gücümü kullanıp Hades'in bozduklarını tamir edeceğim.
Yani Graham Bell'in yaşadığı zamana mı gideceksin?
Evet, yaklaşık yüz yıl öncesine.
Selena bizi de götürsene.
Olmaz tatlım. Bu çok tehlikeli. Yalnız gitmem gerekiyor. Hoşça kalın.
Selena, kendine dikkat et.
Tamam kızlar, merak etmeyin.